Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Sert bir düşüşün ardından toparlanma evresine doğru geçen bir Bitcoin görüyoruz. Burada artık düşüşler bitti mi, yeni bir döngü başlatıyor olabilir miyiz sorularının cevabını gidermeye çalışacağım. Hepsini anlamaya çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında aslında tepkinin geldiği noktaya bakarsak bizim rally'de olup olmadığımızı anladığımız bir nokta vardı. Videolarımı izleyenler hatırlayacaktır. Ne diyorduk arkadaşlar? Biz bu bandın üstündeyken rally hareketlerine devam ediyoruz. Geliyoruz, retest yapıyoruz, gidiyoruz, hareketimizi yapıyoruz. Ne zaman burada e, geliyoruz ki altına atıyoruz, o zaman ayı sezonu başlıyor, daha dipleri görüyoruz. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Biz bu bandı kazanmakta zorlanıyoruz. Kazandığımız zaman rally'yi devam ettiriyoruz. Retest yapıyoruz. üç dört kez, üç dört kez deniyoruz. Ardından burada bir tepki hareketi almayı yine başarıyoruz. Burada bakın yine görüyorsunuz hareketleri. Ta ki nereye kadar? Bu bant kırılana kadar. Bant kırılıyor, ne oluyor görüyorsunuz, uzun bir ayı sezonu. Ayı sezonundan sonra ne oldu? Güzel bir rally hareketi, sonrasında retest ve akabinde güzel bir hareket geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Ve sonrasında yine retest ile birlikte aslında Bitcoin buradan tepki almayı başardı. Ve bizim rally'de olup olmadığımızı bize gösteren unsur neydi? Biz bu bandın üstünde miyiz, altında mıyız? Şu anda üstünde kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu görmek güzel. Yani biz ne zaman e, şüpheleneceğiz? elli bir bin altında Bitcoin gün kapanışı yaparsa şunu söyleyebiliriz. Gerçekten rally sekteye uğradı. Buradan aşağı doğru gidiyoruz diyebiliriz. Fakat şu anda ne görüyoruz? Burada arkadaşlar hala bu noktayı bir destek olarak kullandık. Altına iğnesini de attık. Likiditeleri de temizledik. Aslında hala yukarıda mükemmel likiditeler var. Yani benim videolarımda bahsettiğim, geçen videolarımda bahsettiğim ve şu hareketi beklediğimi sizlere söylüyordum. Burada likidasyonlar var, şunların üstünde likidasyonlar var, dolarlar var şeklinde anlatıyordum. Ben burada açıkçası arkadaşlar şu hareketle birlikte bu dolarların alınacağını, Bitcoin'in bir ralliye karışacağını düşünüyordum. Fakat işin ucuna bu İran-İsrail olaylarının girmesiyle birlikte aslında maalesef bu hareketin tam tersini yaşadık. Yani burada düşmesi için bir sebep yokken maalesef şu düşüşü yaşadık. Aynı zamanda burada açılan longları da temizledik. Birazdan longların oranını da göstereceğim. Yani market maker burada son büyük bir long temizliği yapmış da olabilir. Fakat artık yukarıda biriken likidasyonlar hala var. Yani Bitcoin'in yapacağı bir hareket burada net bir şekilde shortları içeriye aldıracaktır. Peki bizim düşüşleri bitirdiğimizi gösterebilecek unsurlar neler olabilir? Bana kalırsa arkadaşlar ilk aşamada yine şu bandın kırılması olacaktır. Yani buradaki yeşil bandın geldiği seviyeler şu anda altmış iki bin beş yüz seviyelerini gösteriyor. Yani Bitcoin'in altmış iki bin beş yüz üstünde bir gün kapanışı güzel bir hareketi beraberinde getirip şu trendin denenmesine neden olacaktır. O da altmış dokuz bin sekiz yüzlerde.
Yani ben kademe kademe altmış iki bin beş yüzlerin e, alınması gerektiğini düşünüyorum. Ardından bu lokasyonun hedef haline geleceğini ve akabinde de şu biriken, şuradan itibaren biriken likidasyonların alınabileceğini düşünüyorum. Bunu da zaten birlikte gözlemleyeceğiz. Onunla akabinde arkadaşlar Bitcoin tarafında aslında baktığımız zaman e, gördüğümüz bir yapı da söz konusu. Güzel bir toparlanma mumu görüyoruz. Bu toparlanma mumunu aynı zamanda U S D T dominansında da tam tersi olarak da görmekteyiz. Bu da Bitcoin'deki geri dönüşlerin bir sinyalcisi olabilir. Fakat bahsettiğim gibi bir ekonaya daha, daha ihtiyacımız var Bitcoin tarafında. Onun akabinde Indicator açısından şuradaki sat döngüsünden maalesef geri dönmüştük. Ve burada ilk direnç olarak nerelere gidebiliriz? İlk direnç olarak altmış bir bin bölgeleri bizi karşılıyor arkadaşlar. Yani altmış bir bin bölgesinde şu yeşil bandın girişi ve indikatörün geldiği lokasyon var. altmış bir altmış iki bantlarında. Fakat altmış iki beş yüzlerin alınması bizlere bahsettiğim gibi güzel kapıları aralayacaktır diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Onun akabinde sizlere bahsettiğim gibi yani Bitcoin'in aslında yapması gereken hamle şuydu arkadaşlar. Burada ben yeniden banda girdim. Bakın buradaki yapıyı e, direkt kopyalamasını bekliyordum ben. Ve artık diğer tarafı temizlemesi gerektiğini düşünüyordum. Yani bakın burada ikili tepelemeler var. Onun üstünde likidasyon var. En tepenin üstünde likidasyonlar var. Yani short açanlar ne yapıyorlar? Likidasyonlarını bunların üstüne taşıyorlar. Ve burada arkadaşlar hala likidasyonlar birikmekte. Yani buranın üstünde dolarlar hala birikmekte. Ve Bitcoin'in aslında bu hareketini ben yine bahsettiğim gibi tamamen savaşa bağlıyorum. Savaş olaylarının pompalanmasına bağlıyorum. Nasdaq, S and P tarafında bir milyar dolardan fazla para silindi arkadaşlar. Yani, e, şu an e, bu savaş haberlerinin yumuşamasıyla birlikte tekrar bir toparlanma görmeye çalışıyoruz. Ve burada da bahsettiğim gibi Bitcoin tarafında aslında yine büyük bir düşüş olacaksa dahi en azından şu üstte bulunan likidasyonlar alınması gerekiyor diye söylemek istiyorum. Onun akabinde Bitcoin tarafında hep söylediğim bir şey vardı. Bana kalırsa Bitcoin tarafında iki bin yirmi beş beklenilmeli. Yani her videomda bunu söylüyorum, artık sonlara doğru yaklaştığımızı düşünüyorum. Şunun şurasında dört aydan kısa bir süre kaldı arkadaşlar iki bin yirmi beşe girmemize. Ve rallilere baktığımız zaman dört yıllık döngülerle ilerliyoruz. Ve genelde aslında iki bin on üç, on yedi, yirmi bir ve yirmi beşte all time high'ın yani en yüksek seviyenin bulunabileceği düşüncesindeyim. Ve bu lokasyona kadar beklemenin daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hem altcoin'ler tarafında hem Bitcoin tarafında. Altcoin tutanların şu an yaşadığı ızdırabı biliyoruz. Geçmişte aynısını, birebir aynısını yaşadık zaten. Fakat şunu unutmamak lazım, bu piyasa dört yıl bıktırır, bir buçuk iki hafta o bıktırdığı evrenin yüz katını verir. Bunu çok fazla gördük arkadaşlar ve yine görme ihtimalimiz fazlasıyla var.
Onun akabinde Bitcoin tarafında, M A C D tarafında hala haftalıkta sattı ilerliyoruz. Şu toparlanma mumu aslında üç gün sekiz saat var. Eğer ki böyle devam edersek güçlü bir M A C D dönüşü de görebiliriz. Dominans anlamında çok noktasal bir yerden red yediğini söylemek istiyorum. Yani U S D T dominansı gitti arkadaşlar, sattan sonra bu hem mora vurdu hem yeşile vurdu ve bu lokasyondan sert bir geri çekilme beklenir. Yani sat, e, lokasyonlarında artık buranın da alta kırmasıyla birlikte daha sert düşüş gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin'de ise haftalık bantta uyumsuzluk yakalayabilir miyiz? Yani aslında ben Bitcoin'deki yükselişleri şöyle takip edeceğim arkadaşlar. Eğer ki şu üst likidasyonları almaya gidersek, kötü bir haber pompalanmazsa, ani bir haber olmazsa, ne bileyim Trump'ın ölümü vesaire, İran'ın İsrail'e bir anda saldırı düzenlemesi veya onların tam tersine saldırı düzenlemesi derken çok çok büyük ani bir haber olmadığı sürece ben bu likidasyonların alınacağını düşünüyorum. Ve bu likidasyonlar alındıktan sonra acaba üçlü uyumsuzluk gelir mi? Üçlü uyumsuzluk derken neyi kastediyorum? Burada arkadaşlar bakın bir R sinyali var. Bu R sinyali bir tane daha yeşil bant oluşursa üçüncüyü verecek. Ve üçüncü sinyaller aslında çalışma ihtimali çok yüksek sinyaller. Hemen size bir örnek göstermek istiyorum. Bakın mesela bir, iki, üç. üç ile üç tane tepe var ve burada iki tane R sinyali görüyorsunuz. Ve akabinde sert bir düşüş geliyor. Yani ben bunu haftalıkta görürsem o zaman aslında bir geri adım atmanın gerekli olduğunu söyleyeceğim. Fakat şu anda bahsettiğim gibi ben burada mesela yine şu tepenin alınmasını gerektiğini düşünüyordum fakat olmadı. Ama bu enin sonunda gelecek diye düşünüyorum ve buradaki üçlü uyumsuzluk sinyali geldiğinde de sizlere paylaşırım. Yani üçlü uyumsuzluk ne zaman gelebilir? Bahsettiğim gibi bir Bitcoin'in hareketine, bir likidasyon hareketine bakabilir ve burada güçlü bir toparlanmayla birlikte şu uyumsuzluğu görüp ona göre hamle almamız gerektiğini düşünüyorum. D X Y tarafında zaten aylıkta gelen bir uyumsuzluk söz konusu. Aylıkta gelen uyumsuzlukla birlikte bir geri çekilme devam ediyor. A B D tarafı arkadaşlar enflasyonu yumuşatmayı başardı ve burada beklentiler üçten de iki nokta dokuza doğru düşeceği yönünde. Yani enflasyonda bir kademe daha düşüş göreceğini öngörüyorlar. Tahminler bu şekilde. Ve bunun akabinde tabii ki faiz oranlarında düşüş beklentileri söz konusu olmaya başladı. beş nokta beşte uzun bir süredir, e, yüksek şekilde seyreden bir A B D tarafı vardı. Fakat artık Eylül ayına baktığımız zaman arkadaşlar Eylül ayında yeniden bir faiz toplantısı olacak. yirmi beş baz puan indirimi yüzde kırk iki ve burada elli baz puan indirimi yüzde elli yedi buçuğa dayandı. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Önceden faiz indirimleri, e, kesin mi kesin değil mi diye konuşurken şu anda yirmi beş baz puan kesinleşti. elli baz puan gelebilir mi diye bakıyoruz arkadaşlar. Ve burada da A B D tarafındaki gelecek olan geri çekilmeler, yumuşatmalar, aslında para yakımlarının tekrardan azaltıl-, azaltılması ve para basımıyla birlikte rally modunu açabiliriz. Bunlara çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden iki bin yirmi beşin bana kalırsa beklenilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Onun akabinde, e, long short likidasyonlarına baktığımız zaman yüklü bir long likidasyonu gerçekleşti. Yani zaten markete baktığımız zaman longların yüklü bir şekilde alındığını görüyoruz.
Uzun bir süredir arkadaşlar şuna benzer bir short likidasyonu görmedik. Yani şu uzunlukta bir short likidasyonu görmedik. Bakın alt taraflara bakın, hiç görmedik. Peki bunun için neye ihtiyacımız vardı? Tabii ki de şuna ihtiyacımız vardı. Burada arkadaşlar görüyorsunuz ki shortların içeride olduğu anlarda market tersine dönüyor. Shortlar içeridelerdi ve market tersine doğru dönmeye başladı. Yani aslında market shortları biriktirdi arkadaşlar ve bu defa bizim bahsettiğimiz bu short likidasyonu, short avı meydana gelebilir. Kademe kademe takip edilebilir. Bahsettiğim seviyeler var. Onların kırılımları bu short likidasyonlarını meydana getirecektir ve en sonunda ben shortların içeriye alınacağını düşünüyorum. Burada ise arkadaşlar yine e, üstte biriken likidasyonları görüyorsunuz. Yani yetmiş binde üç milyar dolar var. Yani yetmiş bin üç yüzde altı milyon dolar var. yetmiş bin beş yüzde beş milyon dolar, beş milyar dolar var. Yani burada bakın yetmişten yetmiş dörde gidene kadar neredeyse otuz kırk milyon, milyar dolar var açıkçası. Yani bunların alınması gerektiğini düşünüyorum ben ve bakalım birlikte gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.